Gel.
Berk Bey, istediğiniz program listelerini hazırladım ben.
Tamam koy şöyle, sonra bakarım ben.
Ya geri zekalı mısın sen? Dikkat etsene.
Ne ettim bacım, günah değil mi şunca az kıza? Sen dur ben toplarım.
Ya bırak! Bırak, istemiyorum, bırak! Ya bırak!
Nazlıcığım, ben Burçin'in adına senden çok özür dilerim. Bugünlerde biraz kendisi stresli, migreni var. Sen şimdi git masana biraz dinlen. Listeler için teşekkürler. Hadi canım sen git git.
Hayret bir şeysin ben. İnanamıyorum sana. Nasıl taviz veriyorsun bunlara? Allah'ın temizlik işçisi beni azarlıyor. Niye? Nazlı Hanım'a kızmışım.
Burçin, aptal olma bebeğim. O temizlik işçisi dediğim bizim veli nimetimiz. Bak reytinglere. Adamın izlediği her program reytingde ilk ona giriyor. Sen Nazlı Hanım'ın haddini bildireceksin diye ben altın yumurtlayan tavuğu mu keseyim ha? Adam bir tuhaf, görmüyor musun? Eşekten köyelan oluyor Nazlı'yı görünce. Bak nasıl aşık aşık bakıyor.
Nazlı? Kız bu ne hal? Kim üzdü seni?
Hoş geldiniz Kazım Bey. Yok bir şeyim.
Hadi gel bakayım sen benimle. Hadi gel biraz konuşuruz. Hem Servet Bey de özledim diyordu.
Vallahi bir şeyim yok. Öyle benim sinirlerim.
Tamam canım tamam, anladık, yok bir şeyin. Servet Bey özledi dedik ya. Allah Allah.
Bak Nazlı, sen şikayet etmeyi sevmezsin, bilirim. Ama bunların bugüne kadarki münasebetsizliklerini bana anlatmamış olmana bu defa ayrıca kızdım.
Ben sizi rahatsız etmek istemedim.
Ne demek rahatsız etmek istemedim Nazlı? El alemin adamı gelecek buraya, memlekette hava atacak, Amerika'da Chamber'da okudum diye. Ayrıyetten bir de kalkacak el alemin temizlikçisinin üzerinden prim yapacak, reyting yapacak. Bir de o yetmiyor, sözün meclisten dışarı. Kalkacaksın metresinde bizim paramızla hava atacaksın. Olacak iş mi Allah aşkına ya Servet Bey ya?
Olmaz ki canım böyle şey.
Peki Servet Bey ne düşünüyorsunuz? Ne yapalım efendim?
Doğrusu neyse o olacak.
O olacak.
Burada güzel yurdumun o güzel, dünyada benzeri olmayan medyasından çok ilginç bir haberimiz var. Son günlerde reytinglerde hızla yükseliş yakalayan kanalın beyni kendi halinde bir temizlik işçisi çıktı.
Diyorsun ki ben televizyon işinden anlamam ki. Bre çocuk, günümüzde televizyon işinden ben anlamıyorum diyen bir adam kaldı mı?
Yani reyting için beyin gerekiyor mu? Öyle düşünmeyin benim güzel yurdumun güzel yöneticileri. Aslında burada bizi en çok şaşırtan nedir derseniz bir işçiden kanala genel yayın yönetmeni olur mu? İşte böyle düşünmeyin. Çünkü burası Türkiye. Açın gözünüzü. Türkiye'de kimlerden neler olmadı ki? Bu işçi kardeşimizden de yani yayın yönetmeninin en alası olur.
Eşinden, dostundan tanıdığın biri varsa al sana danışmanlık yapsın. Kazım Bey sana genç televizyonculardan bir ekip de kuracak.
Buradan Kanal İ'nin başına geçen arkadaşımıza, İmdat kardeşimize başarılar diliyoruz.
Malın teki ben. Ne anlar lan bu televizyonda? Ne anlar lan bu televizyonda? Ne anlar lan bu televizyonda?
Olmuyor. Size kravat olmuyor. Yalnız şunu unutmayın, manşetler hep iki parmak dışarıda. Manşetler, bunlar manşet. Bunlar hep iki parmak dışarıda. Beyefendi bunlar insanı zengin gösterir. İki parmak dışarıda bırakmanız gerekiyor. Böyle kalsın. Buna özen gösterin. İki parmak.
Evet İmdatçığım. Artık yavaş yavaş programlarımız hazır herhalde. Vallahi bak hepimiz heyecanla bekliyoruz.
Şimdi Kazım Bey, arkadaşlar sağ olsunlar böyle hep çalıştılar, çalıştılar. Çok güzel ettiler yani. Hani ne var bir program var. Kim 5 tane mi istiyor? Ne diyor ona?
Kim 500 milyar ister? Bilgi yarışması.
Ha bilgi yarışması ha. Bizim Kazım Beyciğim, bizim ilk mektepteyken hocamız böyle anlatıyor, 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 anlatıyor. Biz böyle böyle kafamıza girmiyor. Sonra bu böyle tokana tokana bir de vuruyor. Böyle kafamız alıyordu. Şimdi diyorum böyle hani bilemeyene tokat tokat. Bilemedin al sana. Bizim profesör de adını koydu.
Kim 500 tokat ister?
Ya İmdatçığım, yani yarışmada adam soruyu bilemedi diye milletimi döveceğiz ya. Vallahi dava ederler.
Merak etmeyin, yarışmaya katılacak her bir yarışmacıdan sözleşme alacağız imzalı. Böylece dava etmeye hakları olmayacak. Kendi rızalarıyla katılmış olacaklar.
Evet, hem Kazım Bey ayrıca insanlar aynı şeyleri izlemekten çok sıkıldılar. Taze kan lazım. Biz de İmdat abinin bu fikrini biraz geliştirdik ve böyle bir format çıkarttık ortaya.
Ha böyle bir Hornat ettik.
Hornat değil İmdat abicim. Format.
Tamam kızım, fornat diyor işte.
He fornat. He fornat böyle bilemedim, bilemedim çok güzel. Bilemedim küt edenek. Bilemedim küttür. Öyle, böyle yaptım.
Kim 500 tokat ister?
Evet Cihan Bey, soruyu sizin için son kez okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi 12 Eylül 1980 darbesinde ordu yönetimi el koyduğunda Genelkurmay Başkanı olarak görev yapıyordu? A. Kenan Kalav, B. Kenan Işık, C. Kenan Evren, D. Kenan Erçetingöz.
B. Kenan Işık değil.
Niye?
O daha önce Dadı dizisinde aktördü. D. Kenan Erçetingöz değil.
Niye?
O da Candan Erçetingöz'ün kocası ve aynı zamanda bestekar. Aslında A ile C arasında kaldım ama...
Kenan Kalav'la Kenan Evren arasında mı kaldınız?
Evet. A. Kenan Kalav diyorum.
A. Kenan Kalav diyorsunuz. Emin misiniz?
A. Kenan Kalav. Eminim.
A şıkkı Kenan Kalav'la geri dönüşü olmayan bir yola girelim mi?
Girelim.
Girdik bile. İyi misiniz? Format böyle. Ne yapalım? Doğru cevap C şıkkı Kenan Evren olacaktı Cihan Bey. Bu yanlış cevap size tam 8.000 lira kaybettirdi.
İmdatçığım yani tebrik ediyorum. Atilla eline sağlık. Vallahi bu yarışma çok tutacak ya.
Kaç yaşındasınız?
Tam 49.
Tam 49.
Evet.
Böyle bir yarışma için biraz fazla değil mi yaşınız?
Aslında biraz fazla. Doğru düşünüyorsunuz. Ama işte sporcuyum, zinde olduğumu düşündüm.
Umarım iyi düşünmüşsünüzdür.
Artık geri dönülmez yola girdim.
Peki, soruyu o halde sizin için son kez okumak istiyorum. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize matbaayı getirmiştir? A. Orhan Pamuk, B. İbrahim Müteferrika, C. İbrahim Sadri, D. Yaşar Okutan.
Ha, ben bu adamı tanıyorum, Orhan Pamuk.
Son şık, D şıkkı Yaşar Okutan diyorum.
D şıkkı Yaşar Okutan'la geri dönüşü olmayan bir yola girelim mi Nuri Bey?
Girelim.
Girdik bile.
Bilemedin geri zekalı.
E ben Orhan Pamuk biliyorum.
Hala konuşuyor geri zekalı.
Orhan Pamuk.
Geri zekalı.
Efendim? Bir şey mi dediniz?
Yok, devam edelim.
Bir şey dediniz. Lütfen. Bu yanlış cevap Nuri Bey, arkanızdan konuşuyorum. Doğru cevap İbrahim Müteferrika olacaktı ve tam 16 bin lira kaybettiniz.
Tokatlı bilgi yarışması. Dayaklı yarışmaya rekor başvuru. Öğretmenler isyan etti.